Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çantamı düzenleme videosu çekeceğiz ve benim kaç yaşımda olduğunu sorarsanız uzun zamandır video çekmiyordum ve ben artık 8 yaşındayım. Yeni bir yıla 2025'e geçeceğiz. Şu an Ekim ayındayız. Ekim'in 1'i. Şimdi çantamın annem çantam neden bu kadar ağır diye sordu ve çıkanlara inanamayacaksınız gerçekten. Bir de bu benim tatlışım. Hadi bakalım başlayalım. Bu benim okul çantam. Kilidim, anahtarlığım, Ekin diye bir arkadaşım verdi. Umay vermişti. En sevdiğim arkadaşım, bunu koptu bu. Şu minik. İşte şimdi en büyük gözünü açıyorum. İçi bu kadar. Şimdi size daha net gösterebilirim. İçinden bir adet dosya çıktı. İki adet ödev kitabım. Bunları ödev için verdi öğretmenimiz. Ajandam. Bir kalem kutu. Bir post-it. Minik not. Silgi. Cetvel. Ondan sonra dudağım kurumasın diye şöyle bir tane kedi. Şöyle altı açılıyor bunun. Şöyle. Bakın böyle. Çok güzel kokuyor. Çilekli milkshake gibi. Şunları da şuraya kaldıralım. Bir adet post-it daha. Birkaç tane daha not. Ve çantamın içi full not ve bir tane kalem. Şu notlara bir bakalım. Burada bir sürü kağıt var. Kağıt banyosu. Bir tane daha post-it ve bir tane bu çıktı. Sprey. İçine ben su doldurdum. Ve kağıt yağmuru. Kağıt yağmuru. Kağıt yağmuru. Kağıt yağmuru. Lan ne kadar şey çıkacak. Kağıt. Minik şeyler.
Bir tane daha. Şunlara bakın. İp çıkmadı bu arada. Bu ip çıkmadı içinden. Şimdi bu ipleri bir kenara çekelim şöyle. Yatağımın altına koyacağım şimdilik. Hemen şöyle yatağımın ucuna. Bu benim tatlışkom. Ve bu da çıkan kutusu. Şuradan bak şimdi bunlar böyle. Bunlar böyle. Ben bunları çıkarttım böyle. Böyle oluyor sonra kutu. Mystery Plush çıkıyor. Bakın şimdi bana şuradan istediğim bir tanesi bu. Ve buydu. Çok istediklerimden. Ve bana bu çıktı. Gözlerine bakın, kalp. Ondan sonra burada bir tane common işareti var. Common işareti bu arada içinden kağıt da çıkıyor. Arkasındaki patilere bir bakın. Ni, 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 ni. Uy. Ondan sonra kuyruğu şeyi ve boynuzu, minik kulaklarını da unutmamalı. Ve burada şeyi var. Burada da kalpliği var. Minik minik. Kısacası böyle. Çok seviyorum. Hani şu yurt dışına çıkarsın, free duty shoplar olur ya, dönüşte bir şeyler alırsın. İşte oradan aldım. Tam tamına sizde kaç euro? 29 euro. Bu kısmı bitti. Şimdi bu ikinci gözüne geçiyoruz. Bu gözü. Bundan bir sürü şey çıktı. Oo, kartlım. Okulumun simgesi şu. Bakın ismi de yazıyor. Özel Çaka Bey Okulları. Kartlım. Özel bilgilerim bu tarafta. O yüzden sakladım. En sevdiğim arkadaşım Umay hediye etti bunu bana. Böyle bir defter. Çok güzel. Mataram. Anahtarlık. Islak mendil. Ondan sonra bir kalemlik. Kalem tıraş. Ve kendim yaptığım 3D pen'e yaptığım anahtarlığım. Çok güzel ses çıkıyor.
Burası bu kadar. Şimdi de geldik bu gözüne. Kilidi ben açmıştım önce. Çünkü 2 saat kilidi açmakla uğraşmak istemediğim. Uh-oh. La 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 la. Yeah. Kalemler çıktı bir sürü. Oo. 50 tane şey çıktı buradan gereksiz. Şimdi ise bu kalemleri diziyoruz. Bu kalemler var ya. Şimdi böyle 3 tanesini alıp şurada içindeki şu bölmeler, şu minik bölmelerden bir tanesine koyacağım. Şurada. Şu büyük bölmeye de o highlighter'ları koyacağım. Onlar highlighter söylemesi bende. Koyayım. Yarın okula çok güzel. Ah, kalemin ucu elime battı. Çok gıcık. Yani bunu daha önce yaşamışlar bilir bu acıyı. La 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 la. Şimdi bu highlighter'lar. Şurada bir tane. Şunlardan da iki tane şöyle. Ve diğerleri de böyle highlighter'lar. Böyle. Bunlar bu arada pastel şekilde boyuyor. Bunlar çok güzel. Şöyle göstereyim. Şimdi onları da bu büyük göze koyuyorum. Çünkü bunlar gerçekten büyük kalemler. Bu uçlu kalemleri ne yapacağım diye sorarsanız bir de bu bir tane daha şey çıktı. Bunu highlighter'ın oraya, bu kalemleri ise o minik gözlere koyuyorum. Çünkü neden olmasın. Şöyle minik defter var. Şunları şöyle küçük küçük düzenli bir şekilde koyalım. Ataç, silgi, kalem tıraşımı mahvettim. Kalem tıraşım. Kalem halkalım. Kalem tıraşım. Anahtarlığım. Kendim yaptığım anahtarlığım. Şimdi atacı buraya koyuyorum. Hop. Bunu da koyuyorum. Ondan sonra bunu da koyuyorum. Silgim. En iyi arkadaşımın yaptığı. En iyi arkadaşının adını sorarsanız da Umay. Soyadını asla söylemem ama. Ayıp. Söylenmez.
Yani bir video çekerken söylememeniz çok daha iyi olur. Bu anahtarımı çantama asacağım daha sonra. Bu anahtarlığımı koyalım. Kalem arkalım. Buradan bu kadar. Şimdi geldik bu orta göze. Ondan sonra da bu büyük göz var. Buraya şöyle düzenli bir şekilde bir şey diyeceğim. Bunun içinde de böyle kalemler var. Daha heyecanlı video istiyorsanız anneme sorarak yaparım. Solum. Solum gerçi ben yana koyacağım. Islak mendilim. Kartlığım. Minik Barbie'ler. Bir tanesine koydum çünkü bunun kapağı sağlam değil. Bu kalemi okula götürmeyeceğim. Minik notlar, bunlar evde kalıyor. Kalem kutum. Şunları önce bir iyice düzenli dedim. İyice dağıldı burası. Şöyle bir şekilde koymayı planlıyorum. Şöyle. En sonunda size göstereceğim. Bakın cetvel çok değişik. Şu ucundan bakıyorum, çok değişik görünüyor. Şurada minik notlar. Defterimi koyuyorum ve şu silgimi. Lip gloss. Bekle, bunları daha sonra koyacağım. Şu minik şeyleri daha sonra koyacağım. Aa, bacağımın üzerine oturdum. <gasps> Bacağım çok fena bu bacağım. Kalkacağım birazdan. Şimdi bunları ne yapacağım diye sorarsanız bunları oraya düzenli bir şekilde koyacağım. Tabii ki de. Çünkü neden olmasın? Ayağımın üzerine hala oturmaya devam ediyorum bakın. Bu da annemin tişörtü. Ne yazıyormuş? Love in Believe in Love'mış. Bu minik şeylerden sonra. Evet, notlar, bunları da gene masamın altına. Şimdi bu bölmeyi kapatıyoruz. Göstereyim size. Şöyle.
Tamamdır. İnşallah görmüşsünüzdür. Şimdi bu bölmeyi kapatıp diğer bölmeye geçiyoruz. En büyük bölme. Önce kitaplarım.
Şu anda en sinirli günümdeyim. Günümdeyim.
Soyadımı göstermem. Lina adım. Soyadımı söylemem. Gizli o. Çok özeldir. Bekle. Ha, doğru. Şimdilik dosyayı koymayalım. Buradan da bu kadar. Şimdi ise asıl yapacağım şey. En güzel kısmı. Videonun galiba. Anahtarlığımı da takalım. Ayağım acıyor. Üstüne oturdum. Şimdi bunu ne yapacağım diye sorarsanız şöyle minik bir çantam var, ona koyacağım. Şöyle. İçini göstereyim. İçi hem böyle, içinde hem böyle bir göz var. Hem de böyle. Şimdi bunu şöyle. Daha sonra masamdan koyacağım birkaç tane şey daha var. Şöyle minik tatlış ayraçlar. Bunlar 3 taneydi. Bundan bir tane daha vardı karakterden. Kırmızı. Kaybettim onu. Ve bir de bu Grace'li. Grace yazıyor bu arada. Şurada. İngilizce yazıyor yani Türkçesi de Yunanistan demek. Şimdi anlaşılmış oldu. Değil mi?
Ne oldu?
Süresi bitti. Çaktırmayın. Süresi bitti.
Giriyor. Daha parmağımı bastığımda
Saatimi koyacağım buraya.
süresini beni atıyor hemen.
Tablet.
Bir tane kalem tıraşçık. Babam Liva'yı uçuruyor. Video parlama şeyi Zara. Ya niye benim ismimi şey yapıyorsun? Ni. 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 Zımba ve zımba teli. Zımbamı böyle koyacağım. Ne diyor? Seviye tablet. Saatimi iyice küçülttüm. Şurada minik highlighter'ım var. Highlighter'ımı koyacağım. Ya! Gıcık. Şimdi minik highlighter. Şimdi bu kalem kutudan bu kadar. Çantamın içine bir tane falan koyayım mı? Bir, ikinci moda. Üflediğinin kanatı. Aa, çok güzel. Hava biraz sıcak. Çok değil ama dışarısı çok soğuk. Ha bak, o kaybettiğim dediğim de buradaymış. Makyaj şeyimin oradan çıktı. Popcorn kraliçesi. Tamamdır. Kalem kutu hazır. Şimdi bu defterimi koyacağım. Şöyle göstereyim. Minik yazılar var. Ben onları okumayı çok seviyorum. İngilizce şöyle. Mesela bu sayfadakini okuyayım. It's too late to move back. Yet too early to move on. Böyle minik yazılar var. Bunu çantama. Bunu da çantama. Bunun anahtarını kaybettim ben. Şöyle açıyorum. Anahtar galiba şurada. Ah!
Ne? Aa. Girsene. Bilmiyorum. Girmiyor. Gıcık anahtar. Aa, açtım. My little pony, my little pony. Bakın böyle. Sayfalarda değişik böyle. Gördünüz mü? Bunu da koyacağım. Anahtara ihtiyacım yok. Şimdi bu iki defter gidiyor. Ondan sonra benim bir tane şöyle defterim var. İçini göstereyim. İçi böyle. Şurası şuradan şuralarından bastırarak açılıyor ama açamam. Sonra bir daha kapatamıyorum. Bunu koyacağım. Ondan sonra sticker defterim. The stickers. The design bam. Hey cute. Mesela bir tane sayfa göstereyim. Şöyle bir tane sayfa. <gasps> Bu sayfa çok güzel. Bunu da koyuyorum. Bir tane şöyle ayraç alayım, ne olur ne olmaz diye. Çarpım tablomu da unutmayın. Bir.